Merhabalar efendim. Hoş geldiniz kanalıma ve mutfağıma. Efendim bugün ne yapıyoruz? Bugün patlıcan aldık pazardan. Onların başlarını böyle kestim. Ondan sonra böyle tencereye bıraktım. Onlar közleniyor. Onlar közlendikten sonra poşete bırakacağım. Kabukları yumuşayacak. Ondan sonra onları soyup buzdolabı poşetine bırakıp difrize atacağız. Patlıcanları közledik. Böyle poşete bırakıyoruz. Ağzını kapatıyoruz. Çok kolay soyulur. Patlıcanlar çok güzel pişmiş. Çok güzel közlenmiş. Yumuşacık olmuş. Kışın patlıcan hem pahalı oluyor hem de serada yetiştiği için çok sağlıklı olmuyor. Yazdan böyle bırakırsak difrize kışın da güzel sağlıklıca yeriz. Evet arkadaşlar, poşetledim patlıcanı. Böyle de düzledim. Hazır. Kışın bunu yoğurtlarız, salatalarda kullanırız. Közlenmiş patlıcanımız hazır kışa.